Kapatın hocam yine. Hı, alın ağzınıza. Nefes al ver. Al ver. Al ver. Al ver. Şimdi derin bir nefes al. Üfle hızlıca. Üfle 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 üfle. Çek içine. Normal nefes al ver. Tekrar bir daha yapalım. Nefes al ver. Nefes al ver. Al ver. Al ver. Al ver. Şimdi derin bir nefes al. Üfle hızlıca. Üfle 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 üfle. Çek içine. Rahat nefes al. Tekrar yapalım hocam. Nefes al ver. Nefes al ver. Al ver. Al ver. Al ver. Şimdi derin bir nefes al. Üfle hızlıca. Üfle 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 üfle. Çek içine.